Merhaba, ben Uğur Kaya. Bundan evvelki videomuzda yüksek öğrenimini Fransa'da devam etmek isteyen öğrencilerin bir eğitim danışmanından asıl beklemesi gereken hizmetin eğitim sürecinin planlanması olduğunu söylemiştim. Bu videoda eğitim sürecinin planlanmasının ne olduğunu, niye yapılması gerektiğini, Fransa'daki yüksek öğrenim sisteminin farklılıklarını ve bu kapsamda eğitim sürecinin planlanmasının niye önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle altının çizilmesi gereken nokta, Türkiye'de yüksek öğrenimin tamamıyla üniversite çatısı altında sürdürülürken Fransa'da bunun çok farklı kurumlar içerisinde gerçekleştiğidir. Fransa'da üç bin beş yüzün üzerine kamu ve özel yükseköğrenim kurumu bulunmakta. Bunlar içinde yetmişin üzerine üniversite, yirmi beş kadar üniversite topluluğu denilen yeni bir e, oluşum, iki yüzün üzerine mühendislik okulları, gene iki yüzün üzerinde ticaret ve işletme okulları, yirmi iki kadar mimarlık okulu ve üç binin üzerinde farklı mesleklere yönelik, farklı şekillerde ve derecelerde eğitim veren yükseköğrenim kurumları var. Bütün bu kurumların kendi işlerinde kendilerine özel yapıları, metotları ve pedagojik süreçleri vardır. Bir okulun bir üniversiteye göre daha iyi ya da daha kötü olduğunu söylememiz çok doğru olmaz. Ya da Türkiye'deki yüksek okul kavramından yola çıkarak buradaki okulların üniversiteye göre daha düşük seviyede olduğunu söylememiz çok büyük yanlış olur. Eğitim sürecinin planlanmasında tabii ki bu kurumların kendi işlerindeki farklılıklarını öğrencinin hedeflerine göre ele almakta yarar var. Yüksek öğrenim sürecinin planlanmasında bahsettiğim kurumların farklılıkları tabii ki ele alınması gereken çok önemli bir faktördür. Fakat bunun dışında özellikle Fransız yükseköğrenim sisteminin son yirmi sene boyunca uğradığı değişiklikleri de göz önüne almak gerekir. Bu değişiklikleri iki ana dalda ele alabiliriz. Birincisi iki bin üç senesinden sonra tüm Avrupa'daki Bologna süreci, yani Avrupa Birliği'ndeki eğitim sisteminin homojen bir hale getirilmesiyle oluşan, getirilen bazı reformlar. Bu farklılıkları kabaca iki ayrı grupta ele alabiliriz. Birincisi iki bin üç senesinden sonra başlayan Bologna süreciyle gelen değişiklikler. Neydi bu değişiklikler? Artık üniversite sistemleri ve üniversite dengi olan bazı yükseköğrenim okullarındaki sistemler L M D, yani lisans, master, doktora şeklinde bütün Avrupa'da aynı homojen bir yapıya kavuştu. Lisans, master, doktora sisteminde lisans üç seneye indirildi. Master bir artı bir iki seneye, ardından da doktora var ki bu da üç ile altı sene arasında sürüyor. Bu sistemde Öğrenciler çok daha esnek bir şekilde farklı dersler alabiliyorlar. Disiplinler arasında geçişler olabiliyor. Çok daha modüler eğitim alabiliyorlar. O yüzden her öğrencinin eğitim süreci, etapları kendisine özgü olmaya başladı. Fransa'da üç senelik lisans eğitimi görmek istiyorsanız yaklaşık kırk tane mansiyondan tekini seçmek durumundasınız. Mansiyonları bizim Türkiye'deki bölüm e, kavramıyla eşdeğer görebiliriz. Mesela lisans mansiyon droit hukuk bölümü ya da lisans mansiyon histoire tarih bölümü, lisans mansiyon sciences de la vie yani yaşam bilimleri bölümleri gibi yaklaşık üniversitelerde kırk tane bölüm bulunmakta, mansiyon bulunmakta. Bu mansiyonu seçen, yani bu bölümü seçen öğrenci bir kere o bölüme girdikten sonra birinci sınıfta o mansiyonun ortak derslerini alır. Bu L bir denilen, yani lisans bir denilen senede olur. İkinci seneye geçildiği zaman L ikide artık parkurlar başlar. Yani bu mansiyonun içerisindeki hangi modülleri seçeceğinize karar verirsiniz. Her üniversitedeki mansiyonların sunduğu parkurlar da farklıdır. O yüzden üniversite seçimini yaparken hangi parkurdan gideceğinizi, yani o bölümün içerisinde hangi yöne doğru gideceğinizi daha önceden düşünmenizde yarar vardır. Lisans iki ve lisans üçte seçeceğiniz parkurlar üzerinden üç senelik lisans eğitiminin ardından eğer master eğitimi almak istiyorsanız o parkurda seç-, yaptığınız seçimlere göre master programlarına girersiniz. Ve bu sefer de Master bir ve Master iki senelerine geçersiniz. Aynen lisanstaki parkurlarda nasıl bir modüler çalışma varsa master eğitiminde de her öğrencinin uzmanlaşmak istediği yöne doğru ve de lisans eğitiminde aldığı modüllere, derslere göre bir eğitim süreci belirlenir. Bu söylediklerim kulağa karmaşık gelebilir, normaldir. Özetlersek her öğrenci kendi hedef ve özellikleri doğrultusunda bir üniversite bölüm ve eğitim sürecinin planlanmasını başta yapması gerekmektedir. Fransa'da ve daha birçok Batı ülkesindeki üniversitedeki bir başka değişiklik ise bölümlerin gittikçe multidisipliner, yani çok disiplinli, çok alanlı olması. Artık birçok bölüme baktığımız zaman birden fazla bölümün oluşturduğu ve o bölüme giren öğrencilerin zamanla bir alanı seçtiklerini görüyoruz. Bahsettiğim bu iki ana değişiklikten dolayı artık üniversite ve bölüm seçmenin ötesinde her öğrenci programların içine bakıp hangi modüllerin olduğunu inceleyip kendi hedef ve özelliklerine göre bir seçim yapmalı. Kendi hedef ve özelliklerine göre bir eğitim süreci planlamasına girmeli. Bu öğretim sürecinin planlanmasının doğru yapılması tabii ki öğrencinin hem akademik başarısı için hem de mutluluğu için çok önemli. EduFransa olarak bu çok seçenekli yolda öğrencilerin istekleri, eğitim beklentileri, kariyer hedeflerini bireysel olarak ele alarak onların önündeki en uygun yolu tanımalarını ve seçmelerini amaçlıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.